23 Nisan, yurdu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum.
Eskiyi unut, yeni yolu tut. Türklüğe umut, sen ol çocuğum.
Bizi kurtaran, öndere inanan, sözünü tutan sen ol çocuğum.
Küçüksün bugün, yarın büyürsün, her işte üstün sen ol çocuğum.
Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurduna güven, sen ol çocuğum.
Sana anlatılan masal değil çocuk. Asil bir milletin şanlı tarihi. 23 Nisan kutlu olsun.
Ey çocuk, sen geleceğime ışık, varlığıma umutsun. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Ulusal egemenlik öyle bir ışıktır ki onun karşısında zincirler erir, taç ve tahtlar batar, yok olur.
Türk milletinin istikbali bugünkü çocukların isabetli görüşü ve yorulmak istidadında olmayan çalışma azmiyle büyük ve parlak olacaktır.